Hayatımda ilk defa bu kadar güzel ışık alıyor şu an odam. Hem doğal ışıktan hem yapay ışıktan faydalanıyorum ve gerçekten bugün evren bana bayağı bir güzellik yaptı gibi hissediyorum. Çünkü şu an hava çok güzel, aydınlık, çok neşeliyim bu yüzden. Bugün harikayız. Bugün takı koleksiyonumu çekiyorum. Daha önce böyle bir video hiç çekmedim. Genelde ben kanalımdaki videoları hiç çekmediğim videolara dayanarak çekiyorum. Beni bilenler bilir. Genelde şu videoyu hiç çekmedim, bunu çekeyim. Şu videoyu hiç çekmedim, bunu da çekeyim kafasında bir insanım. Kendi konseptime yakışan bütün videoları çekmeye çalışıyorum sizin için. Bence olması gerekenden çok daha fazla takım var. Ama hepsini çok seviyorum. Hepsini takıyorum. Takmadığım tek bir takı bile yok şu an önümde. Ben genelde izlemeyi sevdiğim videoları çekmeyi seviyorum. Mantıken zaten öyle olmalı. Bugün kendimi çok tuhaf hissediyorum. Çünkü saçımı tuhaf bir şekil yaptım. Ama hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Değişik ve ilginç. Küpeler, yüzükler, kolyeler, bileklikler falan diye böyle sırayla gideceğim. O zaman önce en sevdiğim kategoriden yani küpelerden başlayalım diyorum. Aynı zamanda takı alışverişime de giriyor. Hem takı koleksiyonum hem takı alışverişim falan. Sıkı durun, harika iki ürün göstereceğim size. Bir tanesi bileklik, bir tanesi kolye ama bu iki ürün şans ve para getiriyor. Nasıl olduğunu açıklayacağım size. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de mutlaka açmayı unutmayın. Bir sonraki videolar geldiğinde size hemen bildirim gelebilsin. O zaman geçelim. Daha iki hafta önce elime geçen ve asla asla kulağımdan çıkartmadığım iki haftadır şu küpelerden başlayalım. Bu küpeler benim koleksiyonumun en değerli parçalarından ikincisi. İkinci sıradaki olan ama hani bu kategorideki en değerli ürünüm bunlar, bu küpeler. Şimdi küpeler bunlar. İnanılmaz minimal, inanılmaz şıklar ve her daim takabileceğiniz tarzda küpeler bunlar. Bunlara daisy küpe deniyor fakat kardelen çiçeğine benzettiğim için bu küpeleri seçtim. Çok daha farklı modeller var. Bu küpeler Happiness Boutique'den. Kutusunu da şöyle göstereyim size. Çok güzel, kutusu bile çok güzel. Hayatımda gördüğüm en güzel takılara sahip bir marka. Ve iyi ki keşfetmişim diyorum. Bunlar bu arada Almanya Berlin'den geldiler. Altın üzeri gümüş kaplama ve hipoalerjenik küpeler. Mesela benim annemin kulakları küpe taktığı zaman direkt kabarır ve kızarır. Bunları taktığında öyle bir şey olmadı. Kendisi de şaşkın. <laughs> Hayatında hiç böyle bir şey yaşamamış. Benden çalmaya çalışıyor bunları yani. Galiba kendisine vereceğim. Kalbim sızlıyor. Hem o takar hem ben takarım. Hani bir sitelerini kontrol etmenizi öneririm. Hiçbir şekilde sponsorlu değil ama benim adıma böyle bir kupon kodu oluşturdular. Kardelen Ozturk kupon kodunu kullandığınız zaman size bütün ürünlerinden benim kupon kodumla indirim kazanabiliyorsunuz. By the way, thank you Happiness Boutique for these beautiful earrings.
I'm obsessed with these. So cute and so beautiful. Linkleri olan bütün aksesuarların linklerini aşağı koyacağım. Mutlaka açıklama kutusunu kontrol etmeyi unutmayın. Hemen küpelerimi geri takıyorum. Bu arada ben bunlarla banyoya falan da <laughs> girdim. Hiçbir şey olmuyor. Genelde küpelerimi yatarken bile çıkartmıyorum. Bir kere sevdim mi kulağımda kalıyor. Artık çürür mü? Muhtemelen havuza, denize falan da girebilirim bunlarla diye düşünüyorum. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Geçelim diğer favorime. Abi ben bunlara gerçekten çıldırıyorum. Kulağımdan son bir yıldır hiç çıkmayan küpeler bunlar. Çok tarz durmuyorlar mı ama yani ben bunlarla denize, havuza girdim. Sürekli kulağımda duşa giriyorum. Hiçbir şey olmadı. Bunlar gümüş değil, çelik de değil ama hani satıcı kadın bana bunları alırken inanılmaz kaliteli olduklarını söyledi ve gerçekten hani ağırlar, bildiğin ağırlar. Ve şu ana kadar hiçbir şey yaşamadım. Hatta şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunları da ikinci deliğe takıyorum genelde. Altına bu şekilde çıkarıp takabileceğiniz bir aparatla geliyor. Aparat mı denir, ne denir bilmiyorum. Böyle isterseniz çıkarıp tek başına takıyorsunuz. İsterseniz bunu böyle geçiriyorsunuz ve bu şekilde takıyorsunuz. Bunları da çok seviyorum. Gelelim benim yine kulağımdan hiç çıkartmadığım, muhtemelen yüz kere gördüğünüz küpelere. İkisinin renkleri farklı gördüğünüz gibi bunları tekli takıyorsunuz ama bazen ikisini birden taktığım oluyor ama çoğunlukla bunları böyle tek tek yine takıyorum deliklere. Şuralarımı deldirdiğimde de yine hani belki buralara da takabilirim. Yakışır mı bilmiyorum. Pek hayal edemedim şu an ama bakayım. Yakışır gayet. Niye yakışmasın ki? Çelik takılar bunlar. Çelik alıyorum ya da gümüş alıyorum. Çoğunlukla takılarımın kararmaması gerekiyor. Benim için en önemli şey takılarımın kararmaması. Yine benim en sevdiğim küpelerim. Ya ben bunların hepsini seviyorum ki yani. Bir tane bile sevmediğim yok. O yüzden en sevdiğim demeyeyim. Tekli taşlar var ve Roman rakamları var. Bu yine çelik takılarımdan bir tanesi. Ben bunları geçen yıl iki tane var bundan böyle kaybolursa diye almıştım. Bunlara da yine bayılıyorum. Bunlar fake Cartier'lerim. otuz bin T L gibi bir fiyat takılara vermek istemeyeceğim için onu o parayı verene kadar daha farklı şeylere para harcarım. Herkesin düşüncesi bu konuda farklı olabilir. Birkaç fake Cartier'im daha var. Onları da göstereceğim şimdi. Yine şöyle minimal, ufak ve taşlı takılarım var. Bunlar da yine çelik. Gayet tatlı şık duruyorlar kulakta. Şöyle yine kıkırdak olabilir. İşte ikinci kulak olabilir. Onlara taktığım küpeler. Bunlar çok güzeller ve bunlar gümüş bu arada. Yandan da baktığınız zaman rose gold tonu. Ve şöyle ikinci kulağa falan takmayı bayağı seviyorum. İki çeşit gümüş takım var. Şunun tekini annem kaybettiği için bana şunları <laughs> hediye almış. Bunlar bayağı büyük ama ben bunları daha çok seviyorum.
Ama maalesef bir tane kaldığı için yine böyle tekli falan takıyorum bunları da. Ya ben takılarımın çoğunu ikili ikili takmayı sevmiyorum. Yani buna farklı takıyorum, buna farklı takıyorum. Bana daha güzel görünüyor. Hep bütün takılarımı bu şekilde kullanmış oluyorum. O yüzden burada üç sıra, burada iki tane var. Daha buralara falan da deldireceğim ama benim kulaklarım alerji yapıyor. Alerji yapıyor ve ben bir yıl boyunca bunların iyileşmesini bekledim. Hala tam olarak iyileşmiş değiller. Altı üstü kulak memesini deldirdim ya. Altı üstü kulak memesini deldirdim. Yani iyileşme neden ya? Aklım gerçekten almıyor bu durumu. Kıkırdak deldirsem tamam diyeceğim ki aa iki yılda falan iyileşmez bilmem ne. Kulak memesini deldirdim. Şimdi ben bunları görünce ben burayı nasıl deldireyim? Uuu, ben nasıl bunları unuttum? Hayatımda takmayı en sevdiğim küpelerden biri yine bu. Şöyle hoop küpeler. Bunlar da yine fake Cartier'ler ve aşırı güzel duruyorlar. Ortalarında yine böyle taşlar var. Minimal, kulakta aşırı güzel duruyor. Kaç kere taktım bilmiyorum. Bir kıyafet giydiğinizde, aksesuar takmadığınızda o kıyafet tamamlanmamış görünüyor. Ben böyle bakıyorum. Bomboşum ya, bir şeyler eksik falan diyorum. Burgu küpeler bunlar da. Ama bunlar maalesef ki ne çelik ne gümüş böyle. Ama bayağıdır kararmadılar. Takabiliyorum rahat bir şekilde. Bir tık ağırlar. Genelde böyle takılar tercih etmemin nedeni ağır olmamaları ve kulağımda bir ağırlık yaptığı zaman ev içinde takamıyorum. Bunları böyle sadece çok özel zamanlarda falan tercih ediyorum, o kadar. Bunlar yine çelik ya da gümüş olmadıkları için çabuk kararan ürünler. Hatta şu kısımlardan böyle bir kararmaya başlamış gibiler ama yani güzeller bayağı. Bunların çeliğini bulursam kesinlikle alacağım. Bu aşırı ağır. Böyle yine özel zamanlarda takabiliyorum sadece. Küpe kategorisinin son ürününe geldik. Bunlar. Bu flamingolarım benim. Tek ağır diyebileceğim küpeler bunlar ki bunlar da ağır. Çok ağır değiller ya. Özel bir günde takılabilecek tarzda takılar. Ve bunlar bana hediye gelmişti. Sanırım Zara'ydı bunlar. Şimdi gelelim ikinci en sevdiğim kategoriye. Yüzükler. Şu anda toplam üç tane, dört tane yüzük var ve bunları önce size göstermekle başlayacağım. İlk önce fake yine ilk önce yine fake Cartier'imi gösteriyorum. Acayip güzel değil mi? Kıkırdak yüzüğü takmayı çok seviyorum. Bu da yine kararmıyor. Gümüş. Sonra şu var, annemin hediyesi. Telkari bir ürün bu. Gümüş bir ürün. Gümüş rengi, rose gold ve gold olmak üzere üç tane top var üstünde. Genel olarak da rose gold tonu. Bunun üzerinde Arapça dua ya da bir şey yazıyor yani. Ve gümüş bu da.
Şöyle göstereyim. Bu yüzük annemin önüne çıkan bir yüzüktü. Bir anlamı olduğunu düşünüyorum ve hoşuma da gidiyor. Sonra şöyle gümüş bir yüzük var. Ama ben bu tarz şeyler çok takmayı sevmiyorum ya. Bana çok böyle kadınsı geliyor. Niye aldın derseniz bilmiyorum. Hoşuma gitti. Biri bana almış gibi davranıyorum. Hiç umurumda değil öyle şeyler. Emin olabilirsiniz yani böyle tek taşlar mek taşlar umurumda bile değil. Hiç o kafada bir insan değilim. Şöyle çok sade bir gümüş takı var. Hiçbir olayı yok bunun ama çok güzel. Yine sade. Sade kardeşim. Bakın şimdi benim asla parmağımdan çıkartmadığım yüzüklere geliyoruz. Şu şövalye yüzük mesela. Bu gümüş. Ben bunu yaptırdım. altmış yetmiş T L falan verdim. Bence bayağı uygun fiyatlı. Ee, gümüşçünün adını aşağı belki bırakırım bulursam. İnanılmaz güzel ürünleri var. <laughs> Çıldırırsınız yani bir görseniz. Çok güzel. Yine aynı yerden satın aldığım bir diğer aşırı güzel yüzük. Ortasında kırmızı taş var. Kenarlarında beyaz taşlar var. Ve bu da yine gümüş, rose gold. Buna ben taç yüzük diyorum. Çünkü böyle bayağı taç yani crown. Anladınız mı? Acayip güzel görünüyor. Bir buna bir de buna takıyorum. Bu var, bu çelik. Ben buna bayılıyorum. Acayip güzel. Şöyle yakından da göstereyim. Bir de bu var. Bu çok badass bir yüzük. Ben bunu taktığımda birini her an yumruklayabilirmişim gibi hissediyorum. Yani o vibe, anladınız mı? Ben bunu lisede almıştım kendime. Bir takıcıdan. <laughs> Müzikle alakalı solo anahtarı falan var. Ben e, o zamanlar çok şarkı söylüyordum ve bunu ben bunu H and M'den almıştım. Ama hiç kararmadı ya. Diğerlerinin hepsi karardı. Ben böyle set halinde almıştım. Gelelim kolyelere. Önce şu boynumdakiyle başlayalım. <laughs> Bu gümüş bir kolye. Trendyol'dan almıştım yanlış hatırlamıyorsam, linkini koyarım. Acayip güzel görünüyor. Her şeyle takılabilir. Boynunuzda olduğunu bile hissetmiyorsunuz. Bayağı beğendim. Gelelim annemin yılbaşında bana hediye aldığı çok beğendiğim takıya. Böyle K harfli gümüş, yine telkari olan, yanında telkari top olan bir takı yani. Ben harf kolyelere, isimli kolyelere, işte doğum tarihi bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan beş falan yazan kolyeleri çok beğeniyorum. Bu da inanılmaz güzel duruyor boyunda ve çok minimal. Yine denizde, havuzda falan yine <laughs> takabileceğiniz takılar, çelik takılar. Bozulma olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Bu da böyle duruyor boyunda. Bu şekilde. Bayağı güzel. Aa, takalım mı şimdi? Hadi takalım. Hop, taktım. Az önce gösterdiğim tek taş yüzüğün bir de böyle kolyesi var bende. Sonra şöyle bir kar tanesi kolye var. Balık kolyeyi ben annem için takıyorum. Çünkü annem balık burcu. Böyle hani hoşuma gidiyor. Kalpli bir gümüş takımız var.
Böyle. Bu da yine minimal, güzel. Heh, şimdi geldik arkadaşlar. Geldik. Hazır mısınız? Şans ve başarı getiren kolyeyi gösteriyorum. Bu. Yahu bu sıradan gümüş kolye nasıl şans ve başarı getirebilir falan dediğinizi duyar gibiyim. Bu kolye sitrin taşı arkadaşlar. Doğal, organik sitrin kaya parçasını böyle gümüş bir kolye haline getirmişler. Organik, doğal olması önemli. İnsanlar çünkü çok fazla sahte taş satıyor, doğal taş satıyor. Beni de bilen bilir yani. Ben doğal taşları çok seven biriyim. Çok kullanan biriyim. Hatta arkamda bile var yani, göstereyim. Şu kuvars, bu amatist. Sitrin taşı çok değerli bir taştır ve taktığı kişiye eğer ki ağır gelmezse şans ve başarı getirir. Topraklayın ve hiç kimsenin ellemesine de izin vermeyin. Çünkü enerji çeken taşlar, bulunduğu ortamın enerjisini emen taşlar. O yüzden sadece sizin dokunmanız gerekiyor. Hazır şans getiren kolyeden bahsetmişken şans getiren bileklikten de bahsedelim. Zebercet, peridot, hani her şey deniyor bunlara. Bir sürü ismi var. Nereden satın almanız gerektiğini açıklama kutusuna koyarım. Unutmazsam bana hatırlatın unutursam. Bunun koyu olanı çok pahalı oluyor. Koyu renkli taşlı olanı. Hatta içlerinden bir tanesinin taşı diğerlerine göre daha koyuydu. O bayağı değerli ama bana denk gelmemiş. Bir şey söyleyeceğim, bakın size çok duygusal giriyorum. Bir şeyler inandığınız zaman gerçekleşmeye başlar. Bu ürünün size şans, başarı, para ne istiyorsanız getireceğine inanırsanız hayatınıza onu çekersiniz. İnançla başlıyor zaten her şey. Bir şeyler olmuyorsa yeterince isteyip yeterince çaba sarf etmiyorsunuzdur. Çünkü diyelim şunu istiyorsunuz, bunu almak istiyorsunuz. Bunu almak için çaba sarf ettiğiniz ve gerçekten alabileceğinize inandığınız zaman yapabiliyorsunuz. İki tane aynı ama farklı tonda bilekliğim var. Bir tanesi gold, bir tanesi rose gold. Kar tanesi bilekliğim var. Bu da çok güzel. Şöyle gümüş nazar boncuğu bir bilekliğim var. Bence bu da çok güzel. Bileğimde göstereyim size, durun. Hani nazarı önleyeceği falan yok tabii ki ama. Sonra geldik üç Cartier kardeş. Bu kalın olan, üstünde Cartier logosu ve taşlar var gördüğünüz gibi. Kardeşlik bilekliği mi ne deniyor bilmiyorum, emin değilim. Neyse kalsın bileğimde. Bir tanesi rose gold, bir tanesi gold, iki tane ince böyle. Peş peşe takmayı seviyorum bunları. Çok güzel görünüyor. Hatta takalım bunları da. Son olarak da benim hayatımdaki en değer verdiğim iki takı. Bunlar iki tane kolye ucu ve bunlar altın. Yani bir yerde bulabileceğiniz altın kolye uçları değil çünkü bunlar vintage. Annemin genç kızken taktığı kolye uçları. Annemle kilolarımız neredeyse aynı olduğu için her şeyimi o giyiyor. Ben onun her şeyini giyiyorum. Şu üstümdeki annemin <laughs> mesela. O benden çalıyor, ben ondan çalıyorum falan. Minimal demeye bin şahit gerekir ama ben yine de minimal diyorum bu koleksiyona. Bence minimal.
Çünkü çok daha fazla takıya sahip olan insanlar gördüm. O yüzden ben kendimkine minimal diyebilirim. Sürekli takı satın aldığım için daha <laughs> öyle videolar gelebilir. Yani gelmesini isterseniz de bu videoyu mutlaka beğenin. Benden başka ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Onları da yorumlar kısmına mutlaka yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım takılarımı, videoyu beğenmişsinizdir. Ben artık gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye.
No, no, there ain't no doubt. No, no, there.